Ekmek indiriyordum ben. Arabaların beş dakika sürmüyor zaten. Gir çıkımız dolaba diziyoruz. Çıktım, telefon falan her şeyi almışlar arabadan. beş dakikanın içinde. Adam geliyor, arabanın etrafına bakıyor, kimse yok, camlar kapılar açık olunca telefonu alıyor gidiyor. Biraz bir miktarda para var poşette böyle. Onu da alıp gidiyor. Çok rahat. Yok hiç yani korku falan hiçbir şey yok zaten. Hiçbir şey kalmamış. Sağa sola bir sürü yere videolar izlettik biz. Ee, bir amca sağ olsun tekrar gelmiş ekmek almaya bir yerden. Bize haber verdi. Müdahale etmedik. Evine kadar takip ettik. Evinde polisi aradık. Polis geldi aldı. Adam çıktı. Annesi de çıktı balkona. Annesi yaşlı bir şey. Niye geldiniz dedi. Ne yaptı yine bu dedi oğlum gibisine. O hani daha önce demek ki polis gelip gidiyormuş ki annesi korkmuş. Ne yaptı yine bu gibisine deyince kimliğini falan açtılar. Zaten otuz dokuz kırk tane şey çıktı. Sabıkası çıktı adamın. Yani bugün benim başıma gelen yarın başkasının başına gelmesin. Ha telefonum geldi mi gelmedi. Adam yakalandı ama telefonu söylemiyor yerini. Bundan üç ay önce abi aynı şekilde Ertaş Caddesi'nde, Emek Mahallesi'nin Ertaş Caddesi'nde yine böyle beş dakikalığına yine arabanın kapısı açıktı. Hani bizim işimiz saniyelik abi, bir de telefon ettiyse acil şekilde gel ekmeğim bitti dedi mi? Hemen ekmeği verdim içeri, beş dakika sürmedi bu bile. Geldim yine arabada telefon yok. Toplam iki lira on iki on üç bin lira bir masrafım var şu anda. Aynen üç ay arayla. Süt ürünleri satan bir arkadaşımız var. Aynı mahallede otuz bin liralık telefonunu çaldırıyor. İki gün sonra da benimki çalınıyor. Aynı şahıs.
Aynı şahıs bunu aynı mahallede yapıyor. Onunkini yapıyor, iki gün sonra da benimkini çalıyor. Bu adam bir de çok rahat, yani hiç korku falan kalmamış. on saniye bile fırsatı değerlendiriyorlar yani abi. Bizim canımız yandı abi, başkalarının canı yanmasın bari. Adalet yerini bulsun istiyoruz. Tek temennimiz bu. Araba burada duruyordu abi, adam geliyor. Şurada cama takılıydı benim telefon. Şuradan uzanıyor, hemen alıyor hiçbir şekilde, hiçbir şey yapmadan. Çıkıp gidiyor. Şurada da bir miktar para var, demir para. Onları da alıp gidiyor. Şurada duruyordu. Şöyle tutacak vardı burada. Tutacağı takılıydı. Şuradan uzanıyor abi. Belki hiç temas da etmemiştir. Böyle uzanıp alıp çekip gidiyor.